Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle N F T projelerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunun hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videomu başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle CoinMarketCap üzerinden N F T projelerini sizlerle beraber incelemek istiyorum. Şu anda CoinMarketCap kısmını görmektesiniz. Buradan gelip sizlere N F T projelerine geçmek istiyorum. Şu anda gelip kripto para alanını görmektesiniz. Gelip bu kısımdan bu kısma geldiğimizde burada görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta N F T kısımları yer almakta. Tabii ki bundan önce de gelip sağ üst kısmına buraya tıklayarak buradan gelip dil seçeneğinden Türkçe'yi seçerek de daha rahat işlemlerinizi yapabilirsiniz. Kripto para birimleri kısmına gelerek buradan gelip genel N F T istatistik kısımlarına tıklayalım. Gelip buraya geldiğimizde en yüksek fiyatlı N F T istatistik kısımlarına gelecek olursak burada gelip yirmi dört saatlik piyasa değerini, yedi günlük, otuz günlük ve tüm zamanları gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda gelip toplam satış ve satış hacmi kısımlarında gelip buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. Şu anda burada N F T projelerinin sıralamasını görmektesiniz. Burada tabii ki market cap sıralamasına göre buradan gelip görüntüleyebiliyorsunuz. Burada gelip yirmi dört saatlik hacim kısımlarını, hangi ağ üzerinde olduklarını, taban fiyatını, ortalama fiyatını, satış miktarlarını, varlıklar kısımlarını, ne kadarlık bir sahiplik oranını gelip hepsini buradan detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Mesela gelip en üstteki N F T projesine tıklayalım. Gelip buraya tıkladığımızda buradan gelip Ethereum bazında taban fiyatını, yirmi dört saatlik hacim kısımlarını, yirmi dört saatlik satış miktarını ve öğe kısımlarını gelip buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. Ve sahip olunan miktarı da gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda bu projelerin web sitesi kısmını doğrudan gelip bağlantıları da mevcut. Gelip buradan bu kısma gidebilirsiniz. Aynı zamanda aşağıya doğru indiğimizde N F T piyasası kısmında, pazar yeri kısmında Blur ve OpenSea olduğunu gelip burada gözümüze çarpıyor. En yüksek dağılım bu kısımlarda. Gelip Blur sayfasını açtım. Aynı zamanda OpenSea sayfasını da açmak istiyorum. Gelip OpenSea ve Blur kısmından da gelip işlemlerinizi de yapabiliyorsunuz. Hemen açılsın. Buraları da birazcık göz atmak istiyorum. OpenSea kısmına geldiğimizde buradan gelip N F T projesini görüntüleyebilirsiniz. Burada da bütün istatistik kısımları, gelip bütün detaylar yer almakta. Siz de gelip N F T projelerinizi gelip buradan kendi N F T projenizi ve aynı zamanda gelip buradaki N F T projelerine sahip olmak isterseniz de gelip OpenSea ve Blur üzerinden de işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelip buradan da birçok detay yer almakta. Gelip bunları da buradan görüntüleyebilirsiniz. Buradan geri çıkalım.
Diğer bir N F T projesine gelecek olursak hemen gelip bunun da üzerine tıklamak istiyorum. Buradan da gelip tüm detaylarını genel bakış kısmından gelip görüntüleyebilirsiniz. Buradan gelip community kısımlarının değerlendirmesini de gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda yine N F T piyasası kısmında yine yüzdelik dağılım olarak Blur ve OpenSea bütün yüzdeyi kapsamakta, gelip buradan da görüntüleyebilirsiniz. Yine tekrardan Blur ve OpenSea üzerinden bunu da incelemek istiyorum. Buraya geldiğimizde yine burada da aynı şekilde buradan gelip Ethereum bazında ne kadarlık bir değerleri olduğunu gelip hepsini buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Gelip bu kısımdan işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Tabii ki burada gelip bütün detayları yer almakta, kolay bir şekilde işlemlerinizi gerçekleştirmek isterseniz de gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda Blur kısmından da aynı şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada bütün detaylar istatistik olarak da yer almakta. Gelip hepsini de buradan bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Burada da gelip genel bakış kısmında bütün detayları yer almakta. Gelip bunları da bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Buradan da geri çıkalım. Dediğim gibi gelip CoinMarketCap kısmından kripto para birimleri kısmında gelip buradaki genel N F T istatistik kısmına tıklayarak gelip buradan N F T piyasasına da göz atmak isterseniz de göz atabilirsiniz. Burada birçok N F T piyasasındaki market kısmındaki birçok projede burada yer almakta. Gelip hepsini buradan da görüntüleyebilirsiniz. Burada hacim kısmında değişim kısımlarını gelip hepsini buradan da görüntüleyebilir ve takip edebilirsiniz. Burada birçok detay yer almakta zaten. Bütün kısımlar CoinMarketCap'te toplanmış durumda. Gelip bunları da bu şekilde buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle CoinMarketCap üzerinden aynı zamanda Blur ve OpenSea'de de sizlere N F T projelerini göstermek istedim. Ufak detaylarıyla sizlere tanıtmak istedim. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.